Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Umarım kazanmaya doymamışsınızdır. Yeter diyorsunuzdur. Trump artık kazanmak istemiyorum. Yeter, bu kadar kazanmaktan bıktım. Ama Trump da size diyordur ki hayır, daha da kazanacaksın, daha da kazanacaksın. Bu yaptığım gönderme Trump'ın seçimlerden önce yaptığı bir seçim konuşmasına dayanıyor. Orada dinleyicilerine diyordu ki öyle şeyler yapacağız ki seçimi kazandıktan sonra artık yeter diyeceksiniz başkanım, daha fazla kazanmak istemiyoruz, kazanmaktan bıktık, durun artık. Ama ben size diyeceğim ki daha da kazanacağız, yetmez, daha da zengin olacaksınız. İşte bugün <laughs> Amerikan borsalarının çöküş günündeyiz. Amerikan borsaları ciddi şekilde çöküyor. Hissedarlar panik halinde, insanların birikimleri eriyor. Tesla hissesi yüzde on beşin üzerinde bir günde çöküş yaşadı. Yaklaşık iki buçuk trilyon dolar Amerikan borsalarından buhar olup gitti. İşte şimdi burada bence farklı bazı oyunlar dönülüyor. Amerika'nın bu sene içerisinde yenilemesi gereken yedi trilyon dolarlık borcu var. Bu borcun faizi ne olacak? Amerika'nın planı nereye gidiyor? Cumhuriyetçiler işleri düzelteceğiz derken aslında yolu nereye doğru götürüyorlar? Bunlardan bahsedeceğiz. Takipte kalın. Arkadaşlar artık dünyanın, dünyadaki herkesin bildiği kırk trilyon dolara yaklaşan Amerikan devletinin borçlarını hepiniz biliyorsunuzdur. İşte bu borçların yaklaşık yedi ile sekiz trilyon dolarlık bir miktarı iki bin yirmi beş yılında tekrarlanmak, yani ödenmek zorunda. Ama Amerikan devletinin elinde böyle bir birikim olmadığı için, yani yedi trilyon doları şırak diye çıkartıp ödeyemeyeceği için bu borçları tekrarlattıracak, yenilettirecek, refinance yapacak ve bu refinance sırasında da baz alınacak oran on yıllık devlet tahvilleri, Amerikan devlet tahvillerinin faiz oranı olacak. Şu anda baktığınızda bu oranlar beş, yüzde beşin altına düşmüş durumda. yüzde dört nokta sekizlerde dolanıyor. Trump yavaş yavaş bunu düşürmeye başladı. İşte buradaki teori bugünkü düşüşün, bugünkü son günlerdeki aslında Amerikan borsalarındaki, piyasalarındaki düşüşün sebeplerinden bir tanesi olarak bu gösteriliyor. Trump hükümeti yavaştan resesyon için bastırıyor. Bu resesyon sürecinde de faizler bir şekilde inmek zorunda kalacak. Tahvil faizleri inecek ve Amerikan devleti burada yaklaşık yüzde dördün altında bir refinance oranıyla borçlarını tekrarlandırıp yapılandırabilmiş olacak. Şimdi burada şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Çok önemli bir konu bence.
Trump'ın böyle planlar yapma kapasitesi var. Bu adam hayatını iş adamlığından kazanmış bir adam. Bu adam batıp çıkmış bir adam ve zaten son günlerde verdiği röportajlarda sürekli şunu söylüyor. Diyor ki Çin yaklaşık elli yıllık ve yüz yıllık planlar yapıyor. Bizim ise devlet olarak planlarımız on beş yıllık yapılıyor. Bu böyle olmaz. Bizim öyle temeller atmamız lazım ki Amerika'nın elli yıl sonrasını, yüz yıl sonrasını düşünmemiz lazım. O yüzden de ben bugün öyle temeller atıyorum ki Amerika'nın elli yılını, yüz yılını kurtarıyorum. O yüzden bugünlerde borsaya bakmazsanız daha iyi olur tarzında bilgiler veriyor. İşte bu da insanların şöyle düşünmesine neden olmaya başladı. Özellikle Trump destekçileri bu düşüşe bir bahane, bir tutunacak dal, verecek bir cevap aradığı için Türkiye'den bilirsiniz bu şeyleri. Hükümet ekonomiyi mahveder. Sonra destekçileri bir sebep bulur. Niye bunlar ekonomiyi mahvetti diye. İşte dış güçler der. Anlatabiliyor muyum? Faiz lobisi der. Şu der, bu der. İşte Trump'ın destekçileri de şu anda şu teoriye yapışmış durumdalar. Amerikan devleti yenilenecek yedi trilyonluk borcunun faizlerini yeni düşük oranlardan yüzde dördün altında yenilendirmek, yapılandırmak istediği için şu anda bilinçli bir resesyona sokuluyor. Ama benim tarafıma gelirseniz Serkancığım, sen de Amerika'dasın, orada okudun, ettin, çalışıyorsun, işler kuruyorsun. Senin gözlemin ne derseniz benim gözlemim şu. Amerika devletinde şu anda bir kaos var. Globalistlerin, globalcilerin Amerikan devletini yıpratmış kurumları çalışamaz hale geldi. Cumhuriyetçiler de bu kurumları bir şekilde ayağa kaldırmak istiyorlar. Daha Amerika merkezli düşünce yapılarına bunları evriltmeye çalışıyorlar. Yeniden yapılandırmaya çalışıyorlar bu kurumları. Ama bunun çok da kolay olabileceğini zannetmiyorum. Bu işler bu kadar kolay olmaz abi. Sen dünyanın en büyük ülkesini yönetiyorsun. Dünyanın en büyük ekonomisinin içerisinde reformlar yapmak istiyorsun ve bunu bir kere de birkaç sene içerisinde paldır küldür ortalığı yıkarak dağıtarak yapman çok zor. Bu devletin de bürokrasisi, bu devletin de yerleşmiş kurumları ve devlet yapıları var. Bunların ayağına bir basarsın, iki basarsın, üçüncü de seni alaşağı ederler diye birazcık düşünmek lazım. Bu tehlikenin, bu risklerin farkında olmak lazım ve şunu tekrar etmek istiyorum. Trump iş adamı bir adam. Ve iş adamları, iş insanları bunu çok iyi bilir. Siz her zaman büyümek istersiniz. Yani planlı dahi olsa küçülmek, para kaybetmek, geçici dahi olsa kendinizden bir şeylerin gitmesini kabullenmek çok zordur. Trump'ın da ben bu süreçte planlı ve isteyerek bu borsa çöküşlerine neden olduğunu düşünmüyorum. Dedim ya, Amerikan içerisinde cumhuriyetçiler ne yaptığını bilmeden hareket ediyorlar şu anda. Bir önceki videoda konuştuk. Bazı bakanlar çıkıyor diyor ki ben devletin Vergi almasını tamamen ortadan kaldıracağım diyor. Sonra diyor ki devletin insanlardan gelir vergisi almaması, sadece sınırlardan geçen mallardan vergi alması yeterlidir diyor. Bakın ben bugün bir müşterimden, Kanada'daki müşterimden mesaj aldım. Amerikalı, Kanadalılar bu şeyleri bilmezler. Diyor ki ben senin ürünü de almak istiyorum. Diyelim ki yüz dolarlık bir ürün. Bu yüz dolarlık ürüne şu anda Kanada'sında yüzde yirmi beş vergi uyguluyorlar. Ya ben buna yüzde yirmi vergi vermek istemiyorum. Sen ürünün fiyatını indir. Shipping cost'tan bana, yani kargolama ücretini yüksek bana charge et. Ben daha düşük vergi vereyim sınırda. Arkadaşlar yani insanlar aptal değil. Amerikalı da olsa, işte ne bileyim Avrupalı da olsa bu adamlara sen fahiş bir şeyler bastırmak istediğinde kafaları kurnazlığa çalışıyor. Siz şimdi zannediyorsunuz ki özellikle Türkiye'den başka ülke görmemiş insanlar veya görmüş, sınırlı görmüş insanlar hep işte Türk milleti hep böyle kurnazlıklar düşünür. Hep böyle işte hınzırlıklara Türk milletinin kafası çalışır. Yok abi, sen insanlara bu şekilde yönlendirici, sıkıştırıcı, köşeye sıkıştırıcı yaptırımlar getirirsen, vergiler basarsan insanlar tabii ki kurnazlığa kaçar. Bakın hemen Amerikalılar da ilk günlerden nasıl kurnazlıklara, Kanadalılar nasıl kurnazlıklara kaçmaya başlamışlar. Amerika'da şu anda olan Trump yönetiminin ne yaptığını bilememesi, iyi şeyler yapma niyetindeyken olayları eline yüzüne bulaştırması diye konumlandırıyorum. Ve benim burada acı bazı tespitlerim aslına bakarsanız geleceğe dair öngörülerim olacak. Zannederim ki Trump yönetimi bu reformları eline yüzüne bulaştıracak. Bir süreden sonra Amerikan milleti diyecek ki yeter kardeşim, mahvettin bizi ya. Fakirleşiyoruz, fiyatlar uçuyor, vergiler artıyor, faizler düşmedi. Ne olacak bu işin sonu diyecek. Ve sonra ne olacak biliyor musunuz? Trump hükümeti bu pisliği sıvamak için bir ülkeye savaş açacak. Gerçekten Amerika bunu çok yapmıştır. Ekonomisi kötüye gitmişse, ekonomi daralmaya başlamışsa, toplum tıkanmışsa, bir buhranın içine girmişse insanları resetlemek için bir corrective war denilen bir düzenleyici, tekrardan insanları motive edici bir savaş yolu aramıştır. İşte bence önümüzdeki iki veya üç yılda dünyanın, daha doğrusu Amerika'nın gireceği yol bu şekilde. Bu kabak kimin başına patlayacak? Önümüzde birkaç seçenek var. Bunlardan bir tanesi turbun büyüğü Çin ve Tayvan olayı. Yani Amerika Çin'e savaş açacak. Bunu yapacağını hiç zannetmiyorum. Amerika Rusya'dan bile olayı kaçırtmaya çalışıyor. Rusya ile bile kafa kafaya tokuşmak istemiyor. Özellikle Çin'in yeni bu güçlenmiş haliyle Amerika'nın doğrudan savaşmak için risk alacağını zannetmiyorum. Benim tahminim şu ve en büyük ihtimal şu olarak gözüküyor. İsrail lobisi Trump hükümeti üzerinde çok güçlü. Bir süre sonra zaten savaş yapmak istemiyorum diye gelen Trump'a diyecekler ki Trump'cığım ekonomi çok kötü gidiyor. Bunu toparlayacak gibi durmuyoruz. Senin burada tek çaren İran'a savaş açmak ve düşen oylarını milliyetçi oylarla tekrardan toparlamak. Biz buna destek çıkacağız. Biz seni Basında, uluslararası basında bir şekilde seni destekleyeceğiz. Ekonomide de seni destekleyeceğiz. Kendi lobimizle, gücümüzle. Hem biz İsrail olarak İran probleminden böylece kurtulacağız. Mollalardan kurtulacağız. Hem de senin düşen popülerliğin, ekonomiyi yok etme seviyesine getirme hataların ortadan kalkmış olacak. İşte dünyanın gittiği yol ne yazık ki böyle gözüküyor. Umarım böyle olmaz arkadaşlar. Yani umarım benim söylediklerim sadece komplo teorisi seviyesinde kalır. Ama benim öngörülerim büyük oranda tutmuştur. Bakalım bu işte ne olacak? Sizin bu konuda bir fikirleriniz, öngörüleriniz varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Evet dostlarım, dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler, saygılar.
Win so much, you may even get tired of winning. And you'll say, please, please, it's too much winning. We can't take it anymore. Mister President, it's too much. And I'll say, no, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're gonna win more.